Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bugün P U B G Mobile Lite'da oyunlar oynayacağız. İnşallah winner oluruz ve ekmek parası kazanırız. Arkadaşlar öyle yazıyor P U B G Mobile Lite'da, öyle yazıyor arkadaşlar.
Mobilde de aynısını.
Arkadaşlar çoktan beri video çekemiyorum çünkü dedem buraya gelemiyor ve iş, i, çi, birazcık birazcık işlerimiz var, o yüzden. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sesini aç lan.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar winner olmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi giriyor. Hmm. Arkadaşlar bir tane çocuğun sesi geliyor.
Kimin lan? Kapat oradan.
Arkadaşlar durun, kapatıyorum.
İngilizce mi geliyor? Arapça mı?
Arapça. Arkadaşlar şimdi gelin araba alalım. <laughs> Ama arkadaşlar şimdi daha otuz iki saniye falan var, o yüzden.
Hep, herkes oradan gidiyor.
Hadi kardeşim. Arkadaşlar biz buradan gidelim. Daha kolay yolu var. Ne gerek var arkadaşlar. Arkadaşlar bizim tek gitmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi dedemiz sadece bitiyor. Arkadaşlar birazcık video çekeceğiz. on dakika beş dakika falan. Sonra da bitireceğiz arkadaşlar. Bir, bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar.
Yes deme. Çarpıdı.
Arkadaşlar şimdi uçak uçakımız yok, daha yeni başladık o yüzden. Arkadaşlar ortalarda atlayın, alan sizi git götürmesin.
Hayır. Arkadaşlar o en çok adam nerede atlarsa mesela ilk geldiğimiz yerde.
Arkadaşlar atladık biz.
İşaretleyebiliyorum ki zaten. Nereye gideceğimi.
İyi arkadaşlar çok yanlış bir yere atladık.
Çok doğru yere at.
Stadyuma gitmemiz lazım arkadaşlar. Yani çok doğru bir yere atlamışık lan. Stadyum hemen şu, şu taraflarda bir yerde. Arkadaşlar, ooo arkadaşlar arabada bulduk. Şanslıyız ha.
Arkadaşlar abim şimdi birazcık oynayacak, sonra bana verecek.
Hayır arkadaş. Niye? Arkadaşlar seviye üç kas buldum.
Yo, seviye üç mü ki?
Evet.
Çantadan bak. Bak hani.
Evet, seviye üç.
Kar bulmaya çalış.
Arkadaşlar bilmem ne.
Bildiğin her şeyi alma ya. Mal gibi şeyler alıyorsun ha.
Arkadaşlar yine
Onu at gitsin çantadan. Güzel değil onlar. Ha, bir tane kalsın, boş ver.
Arkadaşlar şimdi buradan ayrılalım. Çok kötü bir şeyler var. İyi, dürbün alalım.
Bebek gibi konuşma ya. Kastı oyun.
Aha arkadaşlar çok kastı. Arkadaşlar kastı oyun. Hmm. Arkadaşlar şimdi girdi. Özür dilerim kastı için arkadaşlar.
Ya bunu niye alıyorsun ya?
Arkadaşlar yine
Sen her gördüğün şeyi saldırıyorsun hemen.
ben almadım Musti.
O zaman gitme yanına. Merdi aha adam. Öleceksin ki. Winder'der. Alsaydın. Hemen, hemen al. Allah'ına. Psikopat al. Yok da yok istetmez ki. Hadi hadi. Arkadaşlar adam var. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Nerede adam? Korktu kaçtı elimizde. Arkadaki evin içinde. Ay evin içine girdi. Bom. Öldün.
Arkadaşlar öldük.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bana bakın.
Arkadaşlar vermiyoruz ona.
Tamam. Dayak gel.
Arkadaşlar birazcık video çekeceğiz. Sus lan. Arkadaşlar şimdi ölüyoruz.
Evet. Ümidi Baba.
Ya sus ya. Öldür lan hadi.
Arkadaşlar Koray'ın kanalına abone olmayın, like atmayın. Çünkü onun kanalı
Git lan.
Ben kanal kapattım ha.
Arkadaşlar şimdi oyunu oynuyoruz. Mal mustik gitti. Arkadaşlar şimdi çıkış yapıyoruz. Arkadaşlar çıkıyoruz. Çık çık.
Koray dedem şarj şarj şarj.
Arkadaşlar şimdi bitiriyoruz videoyu.
Evet.
Öz, özür dilerim arkadaşlar. Hadi kapatıyoruz.